Selamlar herkese. Bugün ŞefGibiYap mutfağının konuk şefi benim. Sizlerle beraber harika bir boşnak mantısı yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle boşnak mantısı için e, hamurumuzu yoğurup güzelce dinlendirmemiz gerekiyor. Bunun için de çok basit bir hamur aslında. İçerisinde maya olmayan, tuz oranı çok az olan, sadece suyla yaptığımız bir hamur yapacağız. Yaklaşık beş gram tuz ekliyorum. Suyum var. Bunu ekleyeceğim. Bunu göz kararı eklemeniz gerekiyor. Aşama aşama. Klasik kulak memesi kıvamında olması lazım hamurumuzun. Genellikle e, hamurlu ürünlerde veya böyle poğaçalarda falan maya kullandığımız için çok fazla dinlendirmemiz gerekiyor. Ama bu tip e, mayasız olan, sadece tuz ve suyla yaptığımız mantı hamurlarında aslında bu bir börek ama yine de e, çok fazla dinlendirmeye gerek yok. Nedeni ise çok fazla dinlendiği zaman bu hamurların elastik yapısı çok fazla ortaya çıkıyor. İçindeki gluten ortaya çıkıyor ve bu bize aslında poğaçada işe yararken bu tip böreklerde ve mantıda işe yaramaz. O yüzden şimdi güzelce ben bunu dinlendirmeden şöyle eşit beziler halinde bezileyeceğim ve ardından e, yağlı, sıvı yağ ve tereyağlı karışımımızda e, eşit boyutlarda açıp dinlendirmeye geçeceğiz. Şimdi ortalama bunları e, şöyle yaptığım zaman yüz yüz otuz gram aralığında bir eşit bezilere bölüyorum. Bunlara çok takılmayın. Önemli olan bunu açacağınız tezgahın genişliği. Tezgahtaki e, boyutunuz çok kısaysa biraz daha küçük beziler yapın. Ki açtığınız zaman çok rahatlıkla açabilirsiniz. Eşit beziler yaptıktan sonra e, hemen akabinde tereyağı ve sıvı yağı eritip bunları güzelce dinlendireceğiz. Şöyle iki yüz gram tereyağım var. Bunu ekliyorum. Bu erirken bir yandan ben bunları hafiften merdaneyle açacağım. Şu ortalama tat tabağı boyutuna falan getireceğim. Çok fazla büyütmeyeceğim. Küçük eşit parçalar halinde açacağım. Burada çok yuvarlak veya şeklinin çok e, dengeli olması veya olmaması sizi üzmesin. Önemli olan bunu aslında birazcık olsun açmamız. Yani bu yamuk olmuş falan çok önemli değil. Şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı tabağı boyutunda olması yeterli olacaktır.
Evet, tereyağımız bir yandan böyle erirken ben hafiften içerisine sıvı yağını ekliyorum. Kenara alıyorum. Ee, birleştikten sonra şöyle tavaya gördüğünüz gibi alıyorum. Küçük bir tepsi. Bunu hafiften yağlıyorum. Ardından elimizdeki hamurları üzerine koyuyorum. Tekrardan bir kat daha yapacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde kat kat yapıyoruz. Buradaki en önemli nokta, şimdi gördüğünüz gibi tam yağlıyorum ve kuru yer kalmaması gerekiyor. Hamurlarda bu şekilde olduğu zaman, eğer kuru noktası kaldığı zaman da açılma, açılırken mutlaka parçalanma yaşarsınız. O yüzden mümkün olduğunca bu şekilde hafif ılık bir, çok da sıcak veya soğuk da değil. Bu da bir ince noktası. Diğer türlü sizi birazcık yorar açarken. Ben mümkün olduğunca elinize rahat bir şekilde açmanız için açabileceğiniz bir tarif veriyorum sizlere. Şimdi bunun üzerine streç çekiyoruz. Birazcık dinlendiriyoruz. Ardından şu ortalığı bir toparlıyorum. Kıymalı harca geçiyoruz. Evet, ortalığımızı toparladık. Hemen iç harcına geçiyoruz. İç harcına soğuması lazım. Bu sırada zaten vakit kazanıyoruz. Hamurumuzun da dinlenmesi gerekiyor birazcık. Bir tane soğanım var. Bunu mümkün olduğunca küçük doğramam gerekiyor. Çok büyük yapmamamız lazım. Kıymalı harcımız için ocağımın altını yakıyorum. Şimdi bir yandan aslında sıvı yağ koymuyorum gördüğünüz gibi. Direkt kıymalarımı alıyorum. Biraz su ekliyorum. Bu topak topak olmasın diye aslında bu çok önemli. Kıymaları hafiften parçalıyorum. Biz genelde böyle tarifler yaparken, e, şimdi diyeceğim Boşnak mantısının tarifi Osmanlı'dan geliyor falan böyle ama tabii ki biz genelde bunları bilmiyoruz. Tarifi yapmadan önce araştırıyoruz. Acaba neredeymiş diye. Aslında her tarif bizim için öğretici bir tarif de olmuş oluyor. Özellikle Boşnak mantısında bir Boşnak yemeği olduğunu biliyoruz ama nasıl geldiğini ben hakikaten tarifi yapmadan önce araştırırken gördüm. Bu da tamamıyla e, Osmanlı zamanında, savaş döneminde e, Osmanlı'nın Boşnak tarafına gittiği zaman oradaki e, işte askerlerimizin bu yemeği yerken bulup bizim kültürümüze böyle bu şekilde geçiyor yani. Ben tamamıyla daha eskiye veya daha sonrasına dayandığını düşünüyordum. Bunu da öğrenmiş olduk. Soğanı da kıymayı da çok fazla kurutmak istemiyorum. Dengeli bir şekilde pişsin. Kuru olmasın. Mantı içerisinde e, kuru bir şey, dışının çıtır olan bir üründe içerisinde çok kuru olursa keyifsiz bir hal alır. Evet, kıymamızı birazcık kavurduk soğanla birlikte. Çok gördüğünüz gibi pembeliğini fazlalıkta almıyorum. Hafiften kalıyor. Çünkü biraz da baharatla birlikte pişmesini istiyorum. Biraz tuz atıyorum.
Dengeli bir şekilde. Biraz karabiber. Ortalığı güzelce toparladık. Hamurumuz çok güzel dinlendi. İç harcımız da güzelce soğudu. Şimdi böyle hem keyifli hem biraz zorlayıcı bir an olabilir. Ama hiç korkmak yok. Ee, bunun açması bana göre çok keyifli. Bazen yırtılabiliyor. Pes etmeyeceğiz. Bunu bir şekilde yapacağız. Şöyle öncelikle tezgahımı yağlıyorum. İçerisindeki yağdan. Şimdi şu boyutlarda açtım gördüğünüz gibi. Şu kısma eşit şekilde aslında bir kol böreği gibi düşünebilirsiniz bunu bu aşamasında. Kıymamı koyuyorum. Bunu çok büyük de açabilirsiniz ama ben tezgahtan mümkün olduğunca küçük bezler yaptık. Genelde bunu böyle bu hamuru, bu ölçüyü iki bezi yaparlar veya tek bezi yaparlar. Kocaman açarlar. O kocaman açtıkları zaman böyle e, büyük tezgah olmaz ama onun adı tezgah oluyor böyle. Ada kısmında oluyor böyle. Kocaman açıyorlar ve orta kısmından bir delik açarak böyle içe doğru katlıyorlar etrafına yapıp. Ben bunu mümkün olduğunca daha kolay evde yapılabilecek şekilde yapıyorum. Diğer türlü bayağı zahmetli olabiliyor. Beni yorardı şu an. Şöyle gördüğümüz gibi tam bir kol böreği oldu. Bunu bir kenara alıyorum ben. Şimdi ikinci tekrardan bir hamurda yapacağız. Yaklaşık bir tepsi ne kadar çıkacak beraber de görmüş olacağız. Kaç beziyle yapılıyor bu şekilde. Burada yırtık var. Şimdi buraya harcı şu kısmına koymayacağım. Şu aşağı kısmına koyacağım. Bak şu şekilde bırakacağım. Şöyle bırakıyorum. Yani üstünü kapatacak şekilde bırakıyorum. Veya burada da olsa yine bu kısma koyacaktım ve üzerini kapatacaktım. Şöyle bıraktım. Şimdi ben burada burayı alıp da ziyan etmek, çöpe atmak istemiyorum. Zaten ince bir hamur gördüğünüz gibi. Sadece üzerine bırakıyorum. Yani yırtığın herhangi biri bize zararı olmuyor bu şekilde. Şöyle toparlıyorum. Yavaşça çekiyorum. Bu şekilde hazır. Şu kenarını alıyorum.
Şu boyutlarda parçalar kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Ne kadar onu da söyleyeyim hatta. üç parmak kadar falan düşünebilirsiniz. üç parmak genişliğinde parçalar kesiyorum. Çok kenar kısmını da alıyorum. Buradaki olay şu. Tepsime aldım. Hamurumuzu tuttuğumuz zaman şimdi üç, üç parmak genişliğinde şöyle bir hamurumuz var. Tuttuğumuz zaman burada alt kısma doğru sadece kapatıyoruz ve diğer dört kısmını da kapatıyoruz. Şimdi alt kısmını da göstereceğim. Şu şekilde kapatmış oluyorum yani. Çok fazla yapışması derdim değil. Çünkü kapattığımda şu şekilde tepsime koymuş olacağım. Evet, mantımız fırında pişerken Türk topraklarında olduğumuz için tabii ki sarımsaklı bir yoğurt yapacağız. Ee, sarımsaklı yoğurt olmadan mantı olmaz. Şöyle nar gibi kızardı. Allah'ım, görüntüsü bile gerçekten muhteşem. Çok keyifli gözüküyor. Şimdi yoğurdunu üzerine koyup servis edeceğiz. Evet, şimdi geldik en güzel noktaya, e, tadım zamanı. Şöyle bir tadına bakıyoruz. Çıtırlıkta hakikaten. Güzel, hafif yoğurtlu yerinden. Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen az şekerli portakallı gazozu. Uludağ İçecek Türk bu hassasiyeti her zaman gösteriyor. Oh, gerçekten muhteşem. Evet, bugün Şef Gibi Yap'ın konuğu bendim. Beraber Boşnak mantısı yaptık. Siz de A C N Dijital'den bu videonun altına istediğiniz tarifleri yazarsanız onlar yapılacaktır. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.